Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracımın buji ve buji kablosu değişiminden sonraki videoyu paylaşacağım arkadaşlar sizinle tekrar. Daha önceden değiştirmiştim bildiğiniz gibi 2 sene önce. Ama yine değiştirme kararı aldım. Çünkü üstündeki bujiler eskimişti. Bir de aracıma motor yaptırmıştım. O zaman da değiştirmedim. Motor yaptırdığım için bujileri, buji kabloları, bir de buraya <clears throat> performans mikser yaptırmıştım. Hem aracım daha iyi randıman versin diye de değiştirdim. <clears throat> Gördüğünüz gibi gene tork buji kablosu kullandım daha iyi olduğu için. Bujileri orijinal Lancia kullandım. <clears throat> Göstergemde sıkıntı çıkarmasın diye. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Yani araba kanalında video paylaşımı. Geçen bildiğiniz gibi benzin hortumlarını paylaşmıştım kanalımda. Performans mikseri paylaşmıştım. Hatta buji kabloları ile ilgili video da çekeceğim demiştim. O videoda bu video işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzin hortumlarından da gayet memnunum. En son onun videosunu atmıştım. Yani gayet de iyi oldu. Üstündeki kablolar da önceki tork buji kablosuydu. Yani bunlar daha iyi elektrik üretiyor. Gördüğünüz gibi kalınlar. Normal bir buji kablosunu yan yana getirirseniz zaten belli oluyor. Bu kablolar daha kalın çünkü. Yani kullandıkça deneyimlerimi paylaşacağım. Eski kabloyu kullandım 2 sene. Bir problem yoktu ama biraz yıprandığı için değiştirmek istedim ben de. Yani bunların kalitesi bilmiyorum diğerlerine göre daha şey ama <clears throat> bunların kalitesi diğerlerine göre daha şey ama biraz daha kalitesiz gibi duruyor ama yani belki de daha kalitelidir bilmiyorum. Yani önceki kullandığım buji kabloları Tork'un güzeldi. Bunları da denemedim. Bunları da deneyeceğim bakalım ne kadar uzun süre dayanacak. Ona göre yorumlarımı paylaşacağım. Yani videolarla, şeylerle, yorumlarımı, fikirlerimi videonun altına olsun şey. Ama bana göre yani tork buji kablosu iyi ne olursa olsun. Çünkü piyasa malı buji kablosu belli yani. Yani LPG bujisi takacaktım bu buji yerine de. Çoğu kişi dedi göstergeyi bozarsın. Takma dediler buji için. Ben de bujiyi bildiğim buji taktım. Kabloyu kullandığım kablo taktım. Yani ateşleme sistemini bir daha gözden geçirdik yani. Bobinim yeni zaten. Geçen sene paylaşmıştım. Bir distribütör kapağım şeyim, distribütörü tevzi makaram yeni. Bir Digiplex'imi ellemedim. Onda hiçbir problem yok çünkü. Yani böyle kısa bir video paylaşmak istedim, bilgilendirici. Bazı kişiler videolarıma kötü yorum yapmış. Onları direkt kanaldan uzaklaştırıyorum zaten. Onu yapanlar da zaten ufak çocuklar yani büyük birinin gelip yani kötü yorum yapacağını zannetmiyorum o kadar. Yaparsa da Yani normal fikrini dile getirsin. Yok kanalın kötü, yok şey. Yani geçen gördüm, direkt engelledim yani. Yani ufak yani böyle şeylerle de karşı karşıya kalıyoruz. Yani ben burada aracımı paylaşıyorum. Yani neyi paylaşacağım burada? Benim kanalım yani bu kanalım oyun kanalım değil. Benim oyun kanalım da vardı. Bıraktım oyun kanalımı. Ben Tipo aracımı paylaşıyorum. Paylaşıyorum böyle böyle yaptım aracıma diye. Gelmiş bana, benim videolarıma, birkaç tane videoma biri kötü yorum yapmış. İşte bir küfür etmediği kalmış yani. Yani böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İyi seyirler. Böyle dediğim gibi yorumlarla karşılaşıyoruz yani. Onu da dile getirmek istedim. Yani ben aracımla uğraşıyorum burada. Kötü yorum yapanlar çıkıyor illaki yani. İyi seyirler. Hoşça kalın.